Herkese merhaba. Malum dünya koronavirüs tehlikesinde ve her geçen gün hızla yayılıyor. Bu virüsün Çin'de patlak vermesine rağmen en çok İtalya'da can alması işin ciddiyetini anlamamız için bizi adeta uyarıyor. En fazla zarar gören ülke biz de olabiliriz. Bu yüzden lütfen dikkat edelim. Okulları tatil diye düşünmeyelim. Kendinizi geliştirmek için attığınız her adım bulunduğunuz yere okul yapar. Bunun bilinciyle bol bol araştırın, okuyun, izleyin, öğrenin. Bu videomda size bu virüs ve hastalıklar ile alakalı kelimeler verip bunları hatırlamamız için cümle içinde kurarak örnekler vereceğim. Coronavirus, COVID nineteen. Adını corona ve virus kelimelerinin ilk iki harfinden, hastalık anlamına gelen disease kelimesinin D'sinden almıştır. nineteen sayısı ise iki bin on dokuz, iki bin on dokuz yılını temsilen hastalığın ilk tanımlandığı tarih otuz bir Aralık'tan almıştır. Peki corona nedir? A circle of light that can sometimes be seen around the moon at night or around the sun during an eclipse. Yani ay ve güneşin etrafında tutulma süresince görünen ışık çemberidir. Türkçesi hale değil miydi onun ya? Korona şekil itibariyle de baktığımızda taçlı bir şekli olan virüs türüdür. Korona Latince'de taç anlamına gelmektedir. Bu İngilizce'de crown olarak kullanılır. Kısacası adını şeklinden almıştır. Kelimelerimize geçelim. Symptom. Symptom. Diseases have symptoms. Bazen semptom kelimesinde P sessiz olabilir. Symptom, symptom. These are basic symptoms. Fever, fever. It can take up to fourteen days for high fever of coronavirus to appear. Cough, cough. Bu kelimeyi akılda tutmanın çok kolay bir yolu var. Hani öksürenlere derler ya, kof kof öksürüyorlar, köh köh öksürüyorlar. Cough. Even if they say it will be dry cough, you may also have a normal one. Shortness of breath. Shortness of breath. Nefes yetmezliği. Short'un kullanımından bahsedeyim. Short kısa anlamına gelen bir sıfattır. Ama I'm short of energy dediğimizde enerjim az. I'm short of breath dediğimde nefesim yetmiyor. Ve I'm short of money dediğimizde hatta param yok anlamına gelir. Pneumonia. Pneumonia. Coronavirus causes pneumonia. Koronavirüs pnömoniye sebep olur. Pneumonia tıpta pnömoni, zatürre, akciğer yangısı, akciğer iltihaplanması anlamına gelir. Vaccine. Vaccine. We get vaccines to fight diseases like flu. Vaccine kelimesinin iki telaffuzu var. İngilizlerde vurgu ilk hecede görürsünüz. Vaccine. Ancak Amerikalılar ikinci heceye vurgu yaparlar. Vaccine. We haven't got a certain cure as a vaccination for COVID nineteen yet. Contagious.
Contagious. Infectious. Infectious. Coronavirus contagious like other viruses. Koronavirüs bulaşıcıdır. Tıpkı diğer virüsler gibi. Spread. Spread. When a virus is contagious, it can spread really fast. Epidemic. Epidemic. Türkçe'de epidemik karşımıza sıkça çıkan bir kelimedir. The city was devastated by an epidemic of plague. Pandemic. Pandemic. İsim anlamında kullanıldığında kontrolden çıkmak üzere olan çok yayılmış hastalık anlamına gelir. Sıfat olaraksa tüm dünyaya yayılan anlamına gelir. In the event of a pandemic, it is likely that only infected people will be given the antivirals. Burada pandemic isimdir. The future of millions of people was threatened by an outbreak of pandemic virus. Burada ismin önüne gelerek sıfat olarak kullanılmıştır. Claim lives. Claim lives. Claim talep etmek, iddia etmek anlamlarına gelen fiildir. İlginçtir ki life ile kullanıldığında can almak anlamını verir. Coronavirus has claimed thousands of lives since the beginning of two thousand twenty. Suffer from. Suffer from. Türkçe'de deriz ya, rahmetli kanserden çok çekti. Biraz daha yorum katarsak den müzdarip olmak diye çevirebiliriz. Bir hastalıktan çektiğimizi söylerken kullanmamız gereken fiil suffer from. People infected with coronavirus suffer from shortness of breath and respiratory distress. Solunum anlamına gelen respiratory, İngiliz ve Amerikan'da yine farklı seslendirilen bir kelimedir. İngiliz aksanında respiratory, Amerikan respiratory. Quarantine. Quarantine. It was announced that the pilgrims will be kept under quarantine for a while. Vulnerable. Vulnerable. People over the age of forty are more vulnerable to coronavirus than young people. Sağlıkla varlık arasında ne enteresan bir ilişki var, değil mi? Bazen varlıklısınızdır ama sağlığınız yoktur. Ya da sağlıklısınızdır ama varlıksızsınızdır. İngilizce'de sağlık ve varlık kelimeleri arasında tek bir harf farkı vardır. Health, wealth. If you don't have your health, nothing means wealth. Kahve yapacağım diye amma uğraştım. Precaution. Take precautions. Take measures. Not a holiday, it's a precaution. We must take our precautions against coronavirus by staying at home. Pose a threat. Pose a threat. Pose, fotoğrafçılıktan bildiğimiz bir kelime olan poz. Ancak pose a threat şeklinde kullanıldığında tehdit oluşturmak anlamına gelir. Coronavirus poses a major threat to our world. Bu kadar hastalık hastalık demişken hastalık anlamına gelen dört kelime vermek istiyorum size. Ailment, illness, disease, sickness. Yukarıdan aşağı okuduğumuzda karşımıza bir hastalık çıkıyor. Hastalıklardan bahsederken sıklıkla kullanılan başlıca kelimelerden aklıma gelenleri sizlere vermeye çalıştım. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.